Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu yeni formatta çektiğimiz videoların yedincisindeyiz. Bugün aslında her videonun başında olduğu gibi tanıttığım kitaba değinmeden önce, başlamadan önce kısa bir e, not düşmek istiyorum. Bazı arkadaşlar mesaj atmışlar. Videoların başlıklarında, daha doğrusu alt başlığı olarak güncel yayınlar yazıyor. Fakat tanıttığınız kitaplar e, o kadar da güncel değil. Haklılar. Bir yıl, iki yıl, üç yıl önceki kitapları tanıtıyoruz. İlk videomda söylemiştim. Gönül isterdi ki her çıkan kitabı alalım. Fakat buna para yetmiyor. İkincisi de çıkar çıkmaz o hafta içerisinde tanıtalım. Ona da zaman yetmiyor. O yüzden en azından alt başlıkları değiştirdim. Haklılar, işte giriş kitapları, başvuru kitapları diye yazdım. Zaten sürpriz altında başlığımız var. Ee, yalnız şunu belirteyim. Bir yıl, üç yıl, hatta belki on yıl önceki bir takım kitapları tanıtmaya devam edeceğim. Çünkü e, özellikle sosyal medyada bu askeri tarih kitapları ile ilgili gerçekten bir boşluk oluşmuş. Bazı arkadaşların mesajlarından da onu anladım. Ve e, yani on yıl önce de basılmış olsa değerli bir kitabı tanıtmamız gerekiyor. Amaç o zaten. O yüzden bu uyarı için teşekkürler. Ben de gerekli değişiklikleri yaptım. E, onu vurgulayayım her şeyden önce. E, bugün neyi tanıtacağım? E, bugün de tanıtacağım kitap aslında neredeyse bir yılı geçmiş. Kronik kitaptan çıkan Panzerası. Baktım iki bin yirmi üç yılı Eylül ayında piyasaya sürülmüş. Ben de birkaç ay sonra almıştım. E, fakat okumam ancak birkaç ay önce oldu. Yani aldıktan neredeyse bir yedi sekiz ay sonra okudum. Kitabın yazarı Richard Freiherr von Rosen ve e, kitabın çevirisini yapan arkadaşımız da Ali Kaan Cerit. Ali Kaan Cerit'in daha önceki e, tercümelerinden bir tanesini okumuştum. Yine Kronik kitaptan çıkmıştı bu Osprey Büyük Komutanlar serisinden Montgomery. Çok güzel bir tercüme. Kitap güzel, tercüme de çok güzel. Bir de yine Kronik kitaptan Hitler'in Savaşçısı Peiper'ın hayat hikayesini aldım. Daha bunu okumadım, bekliyor. Yakın zamanda başlayacağım. Evet, her zamanki gibi kitaba dönelim ve kitap hakkında en azından bir ana bilgi verelim. Kitap dört yüz altmış dört sayfadan oluşuyor ve içinde dört yüz kırk beş tane fotoğraf var. Evet, okuduğumda ben de şaşırdım. dört yüz kırk beş tane. Yani teoride her sayfaya bir fotoğraf düşüyor. Tabii öyle değil ama bazıları hiç yayınlanmamış. Bu notu okuyunca dört yüz kırk beş adet fotoğraf aklıma bu Almanya'da da çok çıkar. Bilderbuch dedikleri. Tabii ağırlıklı olarak İkinci Dünya Savaşı ama Birinci Dünya Savaşı ile de ilgili neredeyse sadece fotoğraf içeren, çok az metin içeren kitaplar var. Onlara ben pek itibar etmiyorum, almıyorum. Benim için daha çok metinler önemli. Fakat burada bu dört yüz altmış dört sayfa içerisine gerçekten bu dört yüz kırk beş fotoğrafı sığdırmışlar. Ama e, metinler de çok güzel. E, hani diğer bir deyişle burada bir kitap içerisinde iki kitap alıyorsunuz bir yerde. Karton kapak. Kapak derken e, ona da değinmek istiyorum. Kapak çalışmasını ben çok beğendim.
E, bu kitap e, İkinci Dünya Savaşı'nda e, Alman ordusunda çarpışmış bir tankçının hatıraları. O yüzden o tankçıyı temsil eden daha iyi bir fotoğraf zor bulursunuz. Alttaki ikinci fotoğrafta orijinalinde yok. Bizim tarafımızdan, daha doğrusu Kronik Kitap tarafından eklenmiş. Burada Almanlar Hisar Harekatı öncesinde bir tatbikat düzenliyorlar ve o tatbikatı da Türkenübung, Türk tatbikatı adını veriyorlar. Orada Cemil Cahit Toydemir'in başkanlığında bir Türk heyeti, subay heyeti var. Onu da zaten fotoğrafta görüyorsunuz Manstein'le birlikte. E, kitabın kapağına bunu eklemişler. Bence çok akıllıca bir satış politikası. Hani konuya hakim olmayan bir insan bile bu fotoğrafı gördüğünde ya bir dakika ne oluyor, bunlar galiba bizim komutanlar deyip kitabı eline alır. E, kitabı eline aldıktan sonra da bence askeri tarihe ilgisi duyan herkes bu kitabı büyük ihtimalle alırlar. Bu ikisini vurgulamak istedim. Şimdi e, yazara değinelim. Kimdir bu e, Richard Freiherr von Rosen? Hani von kelimesinin Almanca'da zaten bir e, kişinin asil olduğunu vurguladığını biliyoruz. Von Rosen oradan geliyor. Bir de burada Freiherr kelimesi var. Aslında bu bir ünvan. Freiherr e, İngilizce'deki barona eşit diyebiliriz. Bu tip karşılaştırmalar o dönem için bile zor. E, onu da kullanır. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'na kadar, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da kısa bir süre için aileler. Artık e, Freiherr isimli, e, hani von çok rastladım da iş yerinde arkadaşlarım bile vardı ama Freiherr hatırlamıyorum. Neyse, e, yazar bin dokuz yüz yirmi iki doğumlu, on yedi yaşına gelince, daha doğrusu on sekiz yaşına, on yedi yaşını doldurup on sekiz yaşına girince e, bin dokuz yüz kırk yılında zaten o zaman bir e, seferberlik söz konusu, mecburi askerlik var, Wehrmacht'a katılıyor. Ve aldığı eğitimden sonra e, dosdoğru bin dokuz yüz kırk bir yılının Haziran'ında Barbarossa Harekatı'nda görev yapmak için e, Doğu cephesine gönderiliyor. Aslanın ağzına. Hani bir insanın, e, bir askerin, subayın ilk ateş testi dedikleri olay herhalde daha zorlu olamazdı. Oradan başlayarak savaşın sonuna kadar hatıralarını anlatıyor. Savaşın sonunda işte önce Amerikalılara sonra Fransızlara esir düşmüş. Onları ayrı ayrı bölümlerde anlatıyor. Ee, ilginç yönü bence e, Richard Freiherr von Rosen'ın savaştan sonraki kariyeri. Yani sadece savaşta anlattığı bu anıları değil, aynı zamanda savaştan sonrasında da e, herhalde bazılarınız bilirler, bin dokuz yüz elli beş yılında e, tekrardan o zamanki Batı Almanya bir ordu kuruyor. Tabii NATO'nun izniyle. E, bu özellikle genç arkadaşlar için vurgulamak gerekiyor diye düşündüm. NATO bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kuruluyor. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Soğuk Savaş başlıyor ve özellikle kırk beş elli arası dönemde e, gittikçe ateşleniyor, güçleniyor. Ve bu bin dokuz yüz ellide başlayan Kore Savaşı aslında bir dönüm noktası.
üç yıl süren bir savaş, biliyorsunuz biz de katılıyoruz. Ve özellikle Kore Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda Batılı Müttefikler dediğimiz sonradan NATO'yu kuran İngiltere, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, Kızıl Ordu'nun gerçekten Batı Avrupa için bir tehdit, ciddi bir tehdit teşkil ettiğini anlıyorlar. Ve bu yüzden artık hani biz Batı Almanlara da bir ordu kurmaları için izin verelim diyorlar. Çünkü gerçek şu ki Batı Almanya'nın önce insan gücüne ihtiyaç duyuyorlar. Ve ondan da önemlisi aslında bin dokuz yüz kırk birden kırk beşe kadar neredeyse dört sene boyunca Kızıl Ordu ile çarpışan gücün e, o anki Batı Alman, eski Almanlar olduğunu düşünürsek hani e, bu tehlikeye onlardan daha iyi kim göğüs gerebilir? Bu bir gerçek. O yüzden işte on iki Kasım bin dokuz yüz elli beş tarihinde Bundeswehr kuruluyor ve doğal olarak Richard Freiherr von Rosen da orada bir tank komutanı olarak görev yapıyor. yirmi iki yıl boyunca görev yaparak ve sonunda da tabii Panzer Taburu Komutanlığı'na kadar yükseliyor. Ondan sonrasında on iki yıl Paris'teki Müttefik Kuvvetler Komutanlığı'nda görev aldıktan sonra Batı Almanya Büyükelçiliği'nde askeri ateşe olarak çalışmış. Şimdi özellikle bu savaştan sonraki kariyerine niye bu kadar değindim? Savaşla ne alakası var? Bu kitapla ne alakası var? O da şu, belki fark etmişsinizdir, bu kitap iki bin on üç yılında basılmış. Yani iki bin İkinci Dünya Savaşı'na katılmış bir askerin anılarını anlatması için aslında oldukça geç bir süre. Kendisi de yazar da bunu kitapta vurguluyor. Hatta birkaç kere vurguluyor. Fakat bu gecikme bir avantaj olmuş. Nasıl? Her şeyden önce bir Guderian'ı düşünelim, Manstein'ı düşünelim. Bunlar İkinci Dünya Savaşı'ndan kısa bir süre sonra bin dokuz yüz ellilerin başında, başlarında anılarını yazan Alman generaller, mareşaller. Onlar o dönemde çok farklı bir dönemde yaşadılar. Biraz önce söylediğim gibi Soğuk Savaşı yaşadılar ve onların o kitapları yazmasının farklı nedenleri vardı. Burada Richard Freiherr von Rosen ise Soğuk Savaşı yaşıyor. Soğuk Savaş'ın bitişini yaşıyor bin dokuz yüz doksanların başında, seksenlerin sonunda ve uzun sürede İkinci Dünya Savaşı boyunca kendisine düşman olan insanlarla birlikte çalışıyor. Bu süreç içerisinde yaşadıklarını kafasında işlemiş. Bunu kitabı okurken hissediyorsunuz. Ve o süreç ve o süreçten sonra da askeri tarih, özellikle İkinci Dünya Savaşı askeri tarihi çok farklı bir e, süreç yaşadı. Bu süreç kelimesini biraz fazla kullandım ama başka türlü de anlatılmıyor. E, çok iniş çıkışlar oldu. Özellikle Almanların İkinci Dünya Savaşı'na bakışı açısından. O yüzden de yaptığı yorumlar e, tabii bir Guderian'la bir Manstein'le karşılaştırınca daha farklı.
E, daha gerçekçi olduğunu söyleyebilirim. O yüzden e, savaş sonrasındaki kariyeri çok pozitif bir şekilde bu kitaba yansımış. Bir de e, bu benim tamamıyla kişisel kanaatim. Bu kitabı yazarken yardım, profesyonel bir yardım almış. Yani bu bir redaktör olabilir, hatta bir ghostwriter demek istemiyorum ama bu tarz kitaplar yazmış olan yazarlarla birlikte çalışmış, onların yardımını almış olabilir. Bu bir eleştiri değil, tam tersine yine kitabın daha da güzel bir hale gelmesini sağlamış. Bunu özellikle vurgulamak istedim. Şimdi gelelim kitabın içindeki bölümlere. on iki bölümden oluşuyor. Çok sayıda fotoğraf ve küçümsenmeyecek sayıda da harita var. Bir çevirmenin notu var. Ayrıca Robert Forczyk diye çok ünlü bir, çok verimli, üretken bir yazar var. Onun bir ön sözü var. Bilhassa bu Kronik'teki Büyük Komutanlar serisinde daha önce gerek Manstein gerek de Zhukov hakkında iki tane yazdığı kitap yayınlandı. Tavsiye ederim okumamış olan arkadaşlara. Kendisi İkinci Dünya Savaşı Doğu Cephesi hakkında Osprey'de ayrıca bir seri yayınladı. Onu aldım, İngilizce olanları okumaya devam ediyorum. Yani kısacası konuyu çok iyi bilen bir yazar. Zaten hatta kendisi de Kore'de tankçı olarak savaşmış yanılmıyorsam. O yüzden de e, bu kitabın değerlendirmesi konusunda ve ön sözünü yazma konusunda çok doğru bir seçim. Son olarak da tabii yazarın ön sözü var. Hani ben niye bu kadar geç yazdım? E, onu da çok güzel bir şekilde aktarmış. Gelelim kendi içindeki diğer kitabın içindeki diğer bölümlere. Birincisi doğal olarak iki savaş arasındaki bölüm. Burada yazar ailevi kökenlerine, gençliğine, aldığı eğitime ve sonra da e, askere kaydoluşuna kadarki sivil hayatından bahsediyor. E, ondan sonra e, aldığı eğitim ve cepheye gidiş. Bu bölümde e, savaş öncesinde ve savaşın ilk yılında Alman halkının Hitler'e, nasyonal sosyalizme ve savaşa dair duygu ve düşüncelerini çok güzel aktarmış. Bu üçünü özellikle ayırdım çünkü bizde genelde Hitler eşittir nasyonal sosyalizm, tabi bu biraz da öyle pompalanır. Değil, bunlar farklı şeyler ve e, o dönemde bile Alman halkının e, bu ikisini birbirinden ayırdığı çok e, farklı düşünceler de oluyor. Onları çok güzel yansıtmış. İkinci bölüm kitabın en uzun bölümü yüz on beş sayfa, Doğu cephesinde, Almanya yükselişte. Burada e, işte savaş başlıyor, daha doğrusu Doğu cephesi başlıyor diyelim. Doğu cephesindeki Barbarossa Harekatı. Orada kendisi doğal olarak bir asker olarak işte özellikle de tabii tankların teknik özelliklerinden bahsediyor. Lojistik konulara değiniyor ve yaşadıkları çatışmaları anlatıyor. Fakat bunların yanında işte Rus halkından bahsediyor. Doğa koşulları, altyapı hakkında çok güzel yorumlar yapıyor. Hani sadece olayı burada bir asker olarak askeri açıdan anlatmamış bütün yaşadıklarını. Özellikle bu insanlar, doğa ile ilgili çok güzel betimlemeleri var. Sanırım o biraz da bu Kendisi asil bir aileden, asilzade bir aileden geldiğinden dolayı aldığı eğitimle de alakalı. Bu bölümün ikinci yarısının büyük bir kısmını kendisinin de yaralandığı çatışmaya ayırmış. Çok güzel anlatıyor. Orada Stalin hattı adı verilen savunma hattına ulaşıyorlar. Tabii o dönemdeki birçok savunma hattı gibi bitmemiş, tamamlanmamış. Oradaki çatışma ve sonrasında da yaralanıp anavatana geri dönüşü. Üçüncü bölüm huzurlu dönemim demiş. Şubat kırk iki, Ocak kırk üç, yirmi sayfadan oluşuyor. Hastanedeki dönemini ve sonrasındaki nekaat dönemini anlatıyor. Burada mesela bir şey gözünüze çarpacak. Toplamda yirmi sayfa bu bölüm. Fakat beş sayfası metin, on dört sayfası fotoğraf veya on beş sayfası fotoğraf. Böyle ilginç bazı oranlar, hani metinden fazla fotoğraf göreceksiniz bir iki bölümde. Fakat bu sizi rahatsız etmesin. Dediğim gibi gerçekten benim bile ilk defa gördüğüm çok güzel fotoğraflar var. Ee, çok akıllıca bir davranışla onları saklamış. Ee, bu ilk üç bölümde aynı zamanda ben e, yazar bunu adeta bir ilk ana bölüm şeklinde derlemiş, toplamış olarak gördüm. Çünkü e, Richard Freiherr von Rosen'ın İkinci Dünya Savaşı'ndaki yaşantısı ilginç. Dediğim gibi bir takım çatışmalara katılıyor, sonunda yaralanıp ana vatana dönüyor. Ve bu sayede bu birkaç kere daha tekrarlanıyor. Ee, Alman ordusunun özellikle Doğu cephesinde e, Ruslarla girdiği bazı çok ağır muharebelere uzak kalıyor. Yani bir yerde bu açıdan şanslı. O da kendisi de bunu fark etmiş sanırım. Böyle e, ayrı ana bölümler şeklinde üç, iki, dört bölümden oluşan e, bir sınıflandırma yapmış. Dördüncü bölüm bu e, hastaneden çıktıktan sonra tekrardan Rusya'ya gidiyor. Fakat bu sefer Ocak bin dokuz yüz kırk üçte ve tabii e, bu Rusya ile ilk karşılaştığı dönem Haziran bin dokuz yüz kırk bir. Orada yazken burada kış. Rusya'nın kışını tanıyor. kırk yedi sayfa. Beraberinde yeni Tiger tanklarından bahsediyor. Onlarla yaşadığı tecrübeler. Ee, Tiger tanklarının özellikle lojistik açıdan ne kadar büyük bir kabus olduğunu çok güzel anlatmış. Tankların teknik özelliklerini de çok güzel anlatmış. Bu arada e, mütercimi de övmem lazım. Cer dişlisinden bile bahsetmişler. Bunlar e, küçük ayrıntılar. Onun dışında yine Rus halkından özellikle Hilfswillige dedikleri, bu Almanca kelime yardım etmeye istekli anlamına geliyor. Bunların bir kısmı Kızıl Ordu esirleri, yani hayatta kalmak için ne yapalım bari gidelim Almanlara yardım edelim. Bir kısmı da Rus olmayan yerel halk, onlara değinmiş. Beşinci bölüm bu bağlamda artık tabi Stalingrad sonrası geri çekiliyorlar ve Haziran-Temmuz bin dokuz yüz kırk üç tarihlerinde Wehrmacht'ın Doğu cephesindeki son büyük ölçekli taarruzu olan Hisar Harekatı'ndan bahsediyor. Oradaki yine özellikle bu bölümün ikinci yarısında girdiği büyük çatışmayı anlatıyor. Sonunda yaralanıyor ve yine ana vatana dönüyor. Burada da işte bu dört beş, hatta buna ben biraz Altının başını da katıyorum ama neyse önemli değil. Bu da kendi içinde ikinci bir ana bölüm olmuş. Altıncı bölüm kendimizi birdenbire burada bu sefer Batı cephesinde buluyoruz. bin dokuz yüz kırk dört Haziran'ın ikinci kısmı. Yani artık Batılı müttefikler Normandiya'ya çıkmışlar ve Avrupa içine ilerlemeye çalışıyorlar. O da buna işgal cephesi bin dokuz yüz kırk dört başlığını vermiş. Okurken insan biraz gülümsüyor. İşgal derken tabii Batılı müttefiklerin Avrupa'yı işgalini kastediyor. Neyse, bu on dokuz sayfa en çok vurguladığı nokta Luftwaffe'nin eksikliği doğal olarak. Ama bence ondan daha ilginç olanı bu Almanların deyimiyle V silahları, Vernichtungswaffe dedikleri V bir, V ikilerin artık zaman içerisinde Almanların gözünde bile nasıl inandırıcılığını yitirdiğini ve moral katkısını yitirdiğini anlatıyor. Son olarak da işte tam yirmi iki Haziran günü Kızıl Ordu'nun Doğu cephesinde başlattığı Bagration Harekatı'yla Alman Merkez Ordular Grubu imha olunuyor. Bu da Batı cephesinde çarpışan subay ve askerlerin bilinçaltında bile bir umutsuzluk yaratıyor. Bütün bunları çok güzel anlatmış. yedinci bölüm devamında özellikle bu İngilizlerin Goodwood Harekatı var. Caen ve civarındaki çatışmalar. Orada e, müttefik donanma topçusunun etkisinden bahsediyor. Müttefik ağır bombardıman uçaklarının saldırılarının yarattığı şoktan bahsediyor. E, ve de yirmi Temmuz suikastına, Hitler'e yapılan suikasta değiniyor. E, kendisi açısından bu suikastın ayrı bir önemi var. Çünkü suikastten sonra e, yapılan tabii Almanya'nın kendi içinde propagandasında bu von ekini taşıyan soyluların hepsi neredeyse suçlu konumuna geliyor. Ee, orada da biraz kendisi kitapta S S'lerle bir hesaplaşmaya girişmiş. Sonrasında tekrardan bir cephe hattı çökünce kaos içinde geri çekilme var. Ee, Almanya'ya kadar kaçıyorlar. sekizinci bölümde Sennelager kampında başlığıyla kırk dört Eylül Ekim'inden bahsediyor. Bu kitabın en kısa bölümü üç sayfadan oluşmuş. Ee, burada da işte tekrardan bu sefer Batı cephesinde yaşadıklarını bir ana bölüm halinde toplamış. Ağırlıklı olarak da eğitimden bahsediyor ve hani her ne kadar elimize son tanklar, King Tiger'lar gelse bile gelen yeni tankçıların eğitiminin ne kadar zayıf olduğunu ve morallerinin ne kadar zayıf olduğunu anlatıyor. Sonrasında da bu sefer son çatışmaları yaşayacağı Macaristan'a naklinden bahsediyor. Bu dokuzuncu bölüm altın baş, dokuzuncu bölümde çöküş başlığıyla anlatılmış kırk dört kırk beş. Yaklaşık yetmiş sayfa ve kitabın en uzun ikinci bölümü. Bu Macaristan'daki muharebelere çok az değinilir. Ee, aslında tabii Berlin ön plana çıkıyor doğal olarak o dönemde. Ee, fakat e, özellikle Budapeşte kuşatması S S'lerin Stalingrad'ı olarak isimlenir. Her ne kadar Richard Freiherr von Rosen buna katılmasa da, yani daha doğrusu Budapeşte kuşatmasına da bulunması, çarpışmasa da O kendisi Budapeşte dışındaki e, çarpışmaları güzel anlatmış. Sonunda yine yaralanıp hastaneye sevk ediliyor. Ve artık onuncu bölümde bu askeri hastanede savaşın sonunu bekliyor. Ve ilk olarak da Amerikalıların eline esir düşüyor. Onlar kendisini kısa bir sorgulamadan sonra evine yolluyorlar. on bir ve on ikinci bölümler yeniden evde. Orada yaşadıkları, ne kadar şanslı oldukları, savaş sonrası ilk dönemde halkın tepkisi, duyguları ve sonradan bu sefer Fransızlar tarafından esir alınıyor, sorguya çekiliyor. Fakat hani bir Nazi olmadığı anlaşıldığı için tekrardan özgürlüğüne kavuşuyor. Son sözle de zaten kendisi kitabı bitiriyor. Çok kısa bir tanımlama yaptım. Zaman az, her zaman olduğu gibi kısa tutmaya çalışıyorum. Şimdi biz bu kitabı neden alalım? Ee, başta da söylediğim gibi fotoğraflar çok güzel, haritalar güzel. Ee, bir de yani eğer e, karacılığa, karacı sınıfına ilgi duyuyorsanız, hele tank sınıfına ilgi duyuyorsanız bu sizin için olmazsa olmaz bir kitap. Ee, onun dışında e, gerek kronik kitap olsun, e, gerek Ali Kaan Cerit arkadaşımız olsun mütercim olarak zaten hiçbir zaman belli bir çizginin altına düşmüyorlar. Ee, dediğim gibi daha önceki tercümelerini de okudum. Montgomery bile yetti. Bir de bu kitapla birlikte tabii oldukça aslında kalın bir kitap. Tercüme gayet güzel. Ali Kaan Cerit konusuna hakim bir askeri tarih e, uzmanı diyelim. Ama onun dışında da hani genel olarak akış çok güzel. E, bundan bunun yanında söylemek istediğim dört yüz altmış beş sayfalık bir kitapta tabii ki ufak tefek imla hataları olacak. Onlara not aldım, kendisine ileteceğim. Ama o kadar kusur katıkısında da olur. Onun dışında e, özellikle vurguladım. Biraz fazla vakit ayırdım hatta. Yazarın kendisinin savaş sonrası dönemde yaşadıkları kitaba yansımış. Okuyunca daha iyi anlayacaksınız. Bazı şeyleri anlatmak kolay değil. Ee, onun dışında e, askeri tarihe ilgi duyan birisi için hani ne yeni, işte bu yağma olaylarından bahsediyor. Mesela ben ilk defa bir kitapta yağma olaylarından, Alman ordusunun gerçekleştirdiği yağma olaylarından bahsettiğini duydum. Sonra e, Stalingrad'daki şokun aslında psikolojik açıdan da ne kadar büyük bir şok olduğunu anlatıyor. Yani kısacası dürüst bir anlatım tarzı var. Bu hoşuma gitti. Bunu e, başka kitaplarda da görmüştüm de e, hani bir e, tank takım komutanında daha üst rütbeli bir asker için ender rastlanılan bir durum. Onun dışında e, söylemek istediğim güzel bir kitap. Tercüme güzel. Alın, kütüphanenize ekleyin. Zevk alarak okuyacaksınız. Ben kitabı elime aldığımda baktım dört yüz altmış beş sayfa. Bu herhalde biraz sürer dedim. Ben zaten yavaş okuyorum. Elimden bırakamadım. Tavsiye ediyorum.
Bugünlük bu kadar. Lütfen düşüncelerinizi, eleştirilerinizi yazın. Abone olun, tavsiye edin. Önümüzdeki hafta bir terslik olmazsa ya bir sürpriz kitap tanıtacağım ya da artık hani bir ay geçti çıkalı History of War dergisine değineceğim. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın, bol bol okuyun.